Evet, yılın en başarılı çocuk kitabını almak üzere Semanur Perim hanımefendiyi sahneye davet ediyoruz. Bizim en değerlimiz çocuklarımız için yazdığı kitaplarla başarılara imza atan Semanur Perim hanımefendi.
Semanur Hanım bizim bütün ödül törenlerimize katılıyor istisnasız. Biz davet etmesek bile arıyor, Furkancığım diyor. Ödül törenin varmış, beni davet etmedin diyor. Şu an yüzüncü ödülü, belki iki yüzüncü ödülü bilemiyorum, sayamadım. Sema Hanım hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Öncelikle herkese iyi akşamlar. <laughs> Tamam aşkım sen tut. Çocuk kitabımı size tanıtmak istiyorum. Ee, ortalama on beş gün öncesi de bana yılın çocuk yazarı, kadın yazarı ödülünü kazandı. Bu gece eserin kendisi çocuk kitabı alıyor. Ben bu eseri başta e, şu an ne yazık ki savaşta olan e, Filistin'deki çocuklara, tüm dünyadaki çocuklara ve Türk çocuklarına armağan etmek istiyorum. Çocuklar hepimizin çocukları. Ne olur çocukları siyasete alet etmeyelim, savaşlara alet etmeyelim. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Tebrik ederiz.
Ayrıca bu gece zaten herkesin bir yıldızı var. Herkes burada yıldız. Ama asıl yıldızın sahibi şu an yanımda duruyor. Haberi yok. Evet Enes'ciğim, sen artık sonsuzlukta yaşayacaksın. Çünkü senin adın Samanyolu'ndaki kutup yıldızlarından Pegasus'a tescillendi bir taneciğim. Işığın sonsuz olsun. Bu da senin yıldızın.
Çok Sema Hanım çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. Senin yıldızın. Çünkü Enes, çünkü Enes şöyle diyeyim ben size. Ekran şunu alabilir miyim? Çünkü Enes gerçekten bütün bu programlarında bırakın bizler ödüllendirmeyi, gerçekten e, kadınların şiddete değindiği için. Ondan sonra sokak hayvanlarına sahip çıktığı için, yani bu kadar yıldızı bir araya topladığı için bence gecenin yıldızı zaten Enes'in kendisi. Ben de ona gerçek bir yıldıza armağan ediyorum. Işığın sonsuz bir tanecik. Meridyenlerin hepsi var. Baktığın zaman göreceksin yıldız senin üzerine tescilli.
Çok teşekkür ederiz. Çok naziksiniz.
Bu da senin olsun aşkım.
Sağ olun. Çok değerli.
Herkese iyi akşamlar.
Sağ olun. Tebrik ederiz. Tebrik ederiz.
Çok sağ olun. Sema Nur Hanım, o zaman gökyüzünde bir tane tescilli yıldızım var, doğru mu?
Ayaklarınıza sağlık.
Evet aşkım, senin artık o.
Çok teşekkürler.
Özellikle mavi seçtim. Blue Black ailesi.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.